En korktuğum yerler şu az önceki gibi bu sağa dönen yerler. Bir tane dur bakalım bulursam koyayım onu. Selam bu arada. <laughs> Böyle ani bir şey yaptım sürerken aklıma geldi de giriş yaptım. Selam arkadaşlar. Ya bu sağa dönüşler mesela şimdi bakın arkadaşlar. Bir başıma bir şey geliyordu daha önceden de onu bir paylaşırım sizinle de. Şimdi malum biz böyle mesela yolu boş bulduk gideriz ya. Bakın şimdi şöyle bir sağa dönüş var ve bu adam sinyal vermiyor ya. Bu adam sağa kırabilir. Arkadaşlar bu tarz trafik kazalarını çok görürsünüz. Bak mesela bu adam ben sağında olsam hani adam da dönecek. Belki fark etmeyecek, kıracak üstüne. Bu benim başıma geldi. Ducati ile gelmişti. Dediğim gibi videosunu koymaya çalışacağım. Şimdi orada hata adamda mı? Yani değil. Sinyal vermese de hani ya tam sinyal vermeli. Hani sinyal vermemesi hata belki ama yine de sizin elinizde yani hep ben onu iddia ediyorum ya böyle motosikletçi hani böyle şey olacak ya bir senaryoları kafasında gezdirecek. Hani ilk şey ne dedik? Gözlem. Gözlemden sonra da analiz dedik ya. Bakın en önemlisi aslında o ikisi biliyor musunuz? Gözlem ve analiz. Gözlem ve analizin akabinde de zaten bir konuma karar veriyorsunuz ya. İşte o konum sizin aslında hayatınızı kurtaran en önemli şey bu konum. Fakat işte önemli olan o konumu doğru seçmek. O da gözlem ve analizden geçiyor. Dolayısıyla hani bu işte gözlem, analiz, konum, fites ve hız, yani bu beşli ileri yani güvenli sürüş tekniklerindeki bu şeyin sürüşün en temel 5 güvenli sürüşün en temel 5 etkeni, davranışı o yüzden çok önemli. Çünkü gözlemi yapıyorsunuz, analizi yapıyorsunuz. Bu analize bir karar veriyorsunuz. Şimdi bu karar çok önemli ve bunu çok hızlı yapıyorsunuz. Bu artık şey, hani atasporu gibi, anladın mı? Hızlı. Tak tak hemen mesela bir karar vereceksiniz. Ve ondan sonra da konumu ona göre alıp, konumu ona göre aldıktan sonra fitesi yani değişti. Neye göre değiştiriyorsun fitesi? Hızlanacak mıyım, yavaşlayacak mıyım? Ona göre ondan sonra da artık neye karar verdiysen yavaşlayacaksan yavaşlayacaksın, hızlanacaksın, hızlanacaksın. Mevzu bu. Okay? Bu iş hani dediğim gibi her an yani biliyorsunuz böyle çok beylik lafları sevmem ama gerçekten de şakaya gelmez. Böyle Hani kaza videoları seyrettiğinizde %95 hatta 99 hani motosikletçinin arkadaşlar maalesef hani hatası derken şey anlamda değil, trafik anlamında hatası olmayabilir. Yani trafik kuralları anlamında bir hatası olmayabilir. Bu olabilir. Yani hani şeydir, çocuk kurallara uyuyordur ama sürüş teknikleri anlamında motosikletçinin uyması gereken kurallar var. Örneğin bak çok basit. Mesela bir motosikletçi kırmızı en önde gidiyor. Böyle biraz da hızlı, mesela şu hızda gidiyoruz diyelim. Mesela diyelim ki bir kırmızı ışık yandı. Şöyle yolun ortasında pat durdum diyelim. Tamam mı, o kırmızı ışıkta. Şimdi bakın bu trafik kuralı olarak doğru durması lazım kırmızı ışık ama bir motosiklet güvenli sürüş tekniğinde doğru değil. Yolun ortasında yani ortalayın, öyle durun. Tamam. En azından arkadan gelen arabanın durma ihtimali, yani durmama ihtimali de az buz değil. Var yani, durmayabilir. Çok çok görürsünüz öyle kırmızı çat geçer adam. Tamam, duramaz hatta. Seni görür frene basar ama geçmiş olsun. Hani niyeti iyi de olabilir ama yok, geçmiş olsun. Sen olasılıkları düşünerek, analizi yaparak doğru konuma geçeceksin. Ve doğru hareketi yapacaksın işte. Vites düşüreceksin, hızını düşüreceksin, duracaksın mesela. Bakın ben şey söyleyeyim, hani diyelim ki böyle bir hızdayım. Belli bir hızdayım. Yani oluyor ya bazen böyle bir dalgınlığımıza geliyor. Bir hızdayım ve ışığı birazcık geç fark ettim. Dursam dururum ucu ucuna. Ama hani böyle çok arkamda ne oluyor ne bitiyor emin değilsem ya da arkamda bir araba olduğunu biliyorsam veyahut da hani çok da böyle ne olduğundan emin değilsem, bir şüpheliysem durmam. Geçerim arkadaşlar. Yani hani şey ama böyle hani ucu ucuna ışıklardan bahsediyorum. Yani böyle kırmızı yanarken geçin demiyorum. Yanlış anlamayın ama hani böyle arkamda bir araba varsa da ve o duramama ihtimali de varsa da durmam, geçerim yani. Zaten öyle hani bir ışığın, kırmızı ışığın böyle birkaç saniyesinde herhalde ceza yazılmıyor ama ya yazılıyorsa da hayatımdan değerli değil. Yani o riske giremem. Dolayısıyla bu hani gerçi bu sağa dönüşlerden geldim bu konuya ama en nihayetinde mesela sağa dönüşte o arabanın sağında, mesela sağa dönüşlerin olduğu yerde arabanın sağından bulunmayın. O araba sağa dönebilir yani. Bu çok olur. Dediğim gibi şu videomu da koydum, koyacaktım yani koyacağım, koymuşumdur. Oradan da gördüğünüz gibi orada mesela evet ben hani duruyorum. Hani bakın gözlem yapıp ani hareket kararı vererek hani sakinlikle olayı savuşturuyorum ama o bir hataydı. Yani o bir ramakalaydı, böyle bir şeydi. Bir kaza potansiyeli vardı. Allah göstermesin. Hani hiçbirimizin başına gelmesin ama bunu yaşamamak için de gerçekten de akıllı olacağız. Mesela benim orada yaptığım akılsızlık yani.
Sağdan orada hızlı gitmeyin falan demiyorum. Yani onu yaparsın. Hani hızlı gitmeyin tabii, gene o kadar hızlı gitmeyin ama mesela dönüşlerin mönüşlerin olduğu yerde o atlamayın yani. Demem o. Böyle arkadaşlar. Güvenli sürüş hayat kurtarır. Hayatınızda her şeyden değerli. Dolayısıyla da sağlıklı, uzun, motosiklet dolu bir hayat sürmek istiyoruz. Ben de sizin için öyle bir hayat diliyorum. <laughs> Görüşürüz.